Ee, yanımda Talya var. Talya ile birlikte buraya abone olanların isimlerini yazıyoruz arkadaşlar. Işık size çok yansıyorsa şöyle bir sistem de yapabilirim. Olur mu?
Çok olmaz, çok karanlık oldu.
Ee, peki. Tamam. Böyle iyi.
Hı hı.
Evet, şöyle abone olanlar. Bu arada arkadaşlar hiç korkmayın. P K X D canlı yayında açacağız.
Öyle mi yapacağız?
Bugün, evet, bugün değişik açmak istedik. Talya bize geldi. Yüz göstermiyoruz. Talya aynayı kapa. Gözükür falan.
Aynı kapıyı.
Talya yüzünü göstererek merhaba diyebilirsin.
Demeyeceğim tabii ki.
Şu an merhaba diyebilirsin.
Demeyeceğim tabii ki.
Niye merhaba demiyor musun şu an?
Ha merhaba diyeceğim, yüzünü göstereyim.
Arkadaşlar bakın, ee, kendi renklerimiz kendi renklerimizde balon.
Benimki orada. Aa, açamıyorum balonu.
Ee, evet, Talya'nınki yerde. Abone olanların isimlerini buraya yazıyoruz.
Ben de açıyorum, bekle.
Ama ben öyle şey yapmadım.
Sen, sen, senin yaptığına göre hareket etmiyoruz.